Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni Minecraft serisine başlıyoruz. Ee, yeni bir dünya açtım gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ilk önce tabii ki de ağaç kırarak başlayalım. Bu arada ben oyunu Actions and Stuff'la oynuyorum. Yani o yüzden hareketler değişik olabilir. Bu ilk videom arkadaşlar bu arada, bunu söyleyeyim. Ee, eğer izlenirse ikinci videosunu çekerim. Ve videolar o kadar da uzun olmayabilir çünkü tam konuşurken Creeper geldi, çok korktum. Ah, soluk meşe ağacı. Neyse, buraya, buraya ev yaparız arkadaşlar. Benim kırdığım ağaç nerede? Heh, burada. Evet, ben ne diyordum? Heh. Videolar çok uzun. Al, yanlış ağacı kırmışım. Neyse, videolar o kadar uzun olmayacak arkadaşlar çünkü internetim yavaş. Evet, şimdi bir tane crafting table yapalım. Bir tane, dört tane çubuk koyalım hemen şuraya. Bu arada Bedrock oynuyorum ben çünkü e, daha çok işime yarıyor. Yani daha eğlenceli. Hem de daha zorlayıcı. Şimdi ev yapmamız lazım. Gece oluyor yavaştan. Ama doğru düzgün daha odun kasamadık. Hemen kıralım. İlk gecemizi geçireceğimiz bir yer yapalım, ondan sonra düşünürüz. Şuradaki koyunu da keseceğim bu arada. Şurada bir yer koyun vardı. Aha, burada. İlk bölümden direkt madene ineriz. Ama hemen değil. Önce bir evimizi yapalım. Sonra bayağı bir eşyamız olduktan sonra daha güzel ev yaparım ben. Neyse. Şimdi ne yapalım? Aha, bir tane daha koyun. İki tane. Bir tane daha koyun bulursak o koyun mu? Tavuk mu? Koyun. Evet. Yatak yapabiliriz artık.
Sallanıyor bir de arkadaşlar bakın. Ee, şimdi bir tane yapalım şundan. Sonra şuraya bir yere yatak şunu koyalım. Lan. Aa, bu griymiş. Kusura bakmayın ya. Gri olduğunu bilseydim almazdım. Evet. Ben böyle açık bir yere gitmek istiyorum ya. Şu dağın üstüne çıkalım. Dağ mı? Neyse işte. Ama burası da kapalı ki. Aa, deniz mi var yakınlarda? Aa, kar. Ne alaka? Of. Buradan çıkmak istiyorum ya. Seed seçmedim bu arada arkadaşlar. Yani rastgele açıldı. Bir şey kırdılar. Çok korkuyorum. Açık yer yok. Aa, şurası. Ama burası soğuk meşe biyomu. Burası açık değilmiş ki. Burası daha da ağaçlı. Şuralara doğru gitmemiz lazım. Zombiler var. Ne ara geldiniz? Hah. Aha. Neyse yiyelim bir et. Gerisini pişiririz. Pişiririz pişirmesine de ben gitmek istiyorum buradan. Evet ve açıklığa geldi. Oha. Atlasam ölür müyüm? Bak yavaş yavaş gideyim ben önce de önden. Sonra atlayabildiğim yerden atlayacağım. Atladım. Bom. Şimdi evimizi nereye yapacağız? İlk soru bu. Bence denizin kenarına yapalım.
Ee, ya bu niye geliyor ya? Gelmesin, gelmesin. Of. Açık yer yok burada ya. Delireceğim. Neyse. Ayağım yanıyor. Hadi bakalım. İnşallah buradan ilerisi açıktır. Yok. Açık değil. Aslında açık he. Tamam. Güzel. Şuraya bir yere yap. Buraya yapalım ya direkt. Hiç uğraşmayalım şuraya gitmeye. Tamam. Arkadaşlar şimdilik basit bir kulübe tarzı yapacağım. İlerleyen bölümlerde ee, size güzel bir ev yapacağım. Kaça kaçlık bir ev yapayım? Tamam, otuz iki tane var. Basit böyle. Dur, yapayım. Şunu alalım. Bir de bir yerden takır takır sesler geliyor. Oyundan geliyor eminim de. Nereden geliyor bilmiyorum. Şimdi şuraya yerleştirelim şeyleri. Şunu şuraya koyalım. Yatağı da şöyle koyalım. Şuraya koyacağız. Tamam. Yat, şuraya spawn point'imizi alalım. Şimdi yat, bir tane kapı yapalım. Allah. Bunu nasıl buraya koydum? Evet. Uyuyalım. Gece olacak. Oo. Şimdi şuradan bir kazalım bence aşağı doğru. Buraya fırın koyacağız zaten. Çıkalım. Kazalım. Bir an altın sandım parladı tahta.
Önce birazcık taş toplayalım ki taş balta, taş kazma falan yapalım. Sonra da bakarız sonrasında. Sonra kömür falan buluruz. Ha evet, fırında yapmamız lazım. Fırın için kaç tane gerekiyor? üç, altı, ee, sekiz tane gerekiyor herhalde. sekiz yeter aslında. Ama yukarı çıkmak için de taş kullanmamız gerekiyor. Doğru. Bayağı bir kazalım. Bak, sizi hızlandırırım bu arada. Gece olmadı. Niye? Mina Psycho arigato. Kakaka kawaii. Neyse önce bir fırın yapalım. Ocak mı? Neyse ocak. Şimdi şunu koyalım. Şunu da ko- Allah. Ha, tamam. Ya kazmayı koydum sandım. Ve koyu meşe fidanı var. Şunu evin önüne dikelim. Ve gece olmuş. Hadi yatalım. Yatak engellendi ne demek ya? Ha, önüne fırın koydum içmiş. Tamam, şimdi pişiririz. Ya da şu üstüne koyayım. Şöyle koyalım. Zaten bir tane olmuş. Bailando. Şunlar şurada dursun. Bir tane chest yapalım. Chest için kaç tane gerekiyor? Neyse dokuz tane olsun da. Başarım geldi Özgür. Neyse. Ee, bunu da arkadaşlar şuraya koyarsak. Yatak engellenmiş ya. Üf. Fuck. Şuraya koyarsam peki. Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor bu arada.
Tamam. Lan niye koyamıyorum ha? Ne yapacağız ya? O zaman şuraya koyalım. Ah lan. Bir şey diyeceğim. Şuradan gidilebiliyor değil mi? Ya niye üstüne koyamıyorum ki? Kırılacak bu balta da yakında. Buraya koysak. Şurayı bir adım genişletelim. Ben şuraya koyayım. Tamam, şimdi koyacak bir şey yok. Ee, bir tane şu dört tane çubuk yapalım işte. Taştan şimdi bir tane taş balta, bir tane de taş kazma yapalım. Bu, bunları da yakarız bu arada. Şunları koyalım. Bu buğday tohumu da neyse. Tarla için olsun. Tarla için durur. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şimdi odun toplayalım da bakalım kaç dakika olmuş video. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.